Herkese merhaba, ben Ferhat. Bugün sizlerle birlikte internetten nasıl para kazanılır bunun hakkında sizlere bilgi vereceğim. YouTube kanalında internetten para kazanmayla alakalı bir sürü videom var, onlara da göz atabilirsiniz. Bugün sizlerle birlikte arka plan, yani bir resmin arka planını silerek nasıl para kazanılır ve Photoshop vesaire kullanmadan, hiç uğraşmadan hemen on saniyede, beş saniyede arka plan sileceğiz ve bu işlemden para kazanacağız. Nasıl kazanacağız? Bunu hep birlikte öğreneceğiz. Eğer bu tarzda daha fazla video istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte internetten nasıl para kazanılır, arka plan silerek, bir fotoğrafın arka planını silerek nasıl para kazanırız? Bunun hakkında sizlere bilgi vereceğim. Remove nokta B G adresine giriyoruz. Yani remove nokta B G adresine giriş yapıyoruz. Burada biz arka plan silme işlemi yapacağız. Yani Photoshop'la vesaire uğraşmaya hiç gerek kalmayacak. Hemen beş saniyede fotoğrafımızı arka planını sileceğiz. Şimdi bu adrese girdik arkadaşlar. Burada Upload Image yazıyor. Buna bir defa tıkladım. Yani buradan bizim fotoğraf seçmemizi istiyor. Ben daha önce denemiştim. O yüzden şu anda fotoğrafı vesaire gösteriyor. Şimdi mesela burada insan diye bir fotoğrafımız var. Bunu aç diyorum. Bakın. Fotoğrafın arka planını sildi. E peki fotoğrafın arka planı düzdü. Zaten her türlü silinir diyenler vardır içinizden belki. Şimdi o zaman yeni bir tane daha fotoğraf yükleyelim. Upload image dedim. Bakın burada bir böyle bir fotoğrafımız var. Bakın arka planı görüyorsunuz şu an. Bakın sadece arabaya çıkardı. Sadece arabaya odaklandı ve arabayı buradan seçti. Eğer isterseniz buradan edit'e basarak silinmesi gereken yer varsa bu şekilde silebilirsiniz arkadaşlar. Çok fazla uğraştırmadan arka planları bu şekilde siliyorsunuz ve bu fotoğrafı kaydediyorsunuz. Bakın burada download yazıyor. Buna tıkladığınızda artık fotoğrafınız kaydediliyor. Peki iyi güzel söylüyorsun ama ben bu işten nasıl para kazanacağım diyorsanız, şimdi arkadaşlar Fiverr nokta com adresine giriş yapıyorsunuz ve buraya kayıt oluyorsunuz. Kayıt olmanız gerekiyor. Şimdi ben buraya arama kısmına Remove Background from Image yazdım. Yani resmin arka planını silmeyle alakalı bir şey yazdım. Bakalım neler var. Bakın herkes burada ben işte bu kadar fiyata resminizin arka planını silerim diye bir sürü gönderi şey yapmış. Yani sizler de bu şekilde işte ben arka planı silerim diye yazıyorsunuz ve fiyatını belirliyorsunuz ve size müşteri gelmeye başlıyor. İşte buraya mesela saatini yazmış, işte şu kadar saatte silerim, işte bakın before after atmış. Ve burası yabancı site ve euro karşılığında sizlere veriyor. Yani mesela şu an bugün dört euro bayağı bir fazla. Euro değerinde, euro bazında sizlere veriyor. Herkesin burada fiyatları yazıyor. Bakın mesela birisi sekiz euroya yapıyormuş.
Fakat bu sanırım başka bir şey. Evet. Burada her türlü işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında bionluk nokta com var. Buraya da üye oluyorsunuz. Bakın burada da arka plan silme işlemleri var. Bakın ben buraya yazdım. Arka plan silme diye yazdım ve arattım. Görüyorsunuz yirmi T L, on T L, on T L, on T L. Sizler de bu şekilde fiyat yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen beş saniyede siliyorsunuz ve dört euro, işte yirmi lira, on lira kazanç sağlayabiliyorsunuz. Umarım sizler için faydalı video olmuştur. Videomuz bu kadardı. Evet, sizler de artık bu sayede internetten para kazanabilirsiniz. Eğer bu tarzda daha fazla video istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.